Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şebnem, Acıbadem Üniversitesi'nde dönem 4 Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Bugün çok heyecanlı bir video ile karşınızdayım. Çünkü sonunda 4. sınıflara da Covid aşısı önceliği çıktı. Ve bugün saat 10 için Sinovak aşımın ilk dozunu olmak üzere randevumu oluşturdum. Gönül isterdi ki etkinliği daha yüksek bir aşı olabilelim ama şu an elimizde bu var ve stajlarımız başlayacak. O yüzden Sinovak aşısını olacağım. Aşı konusunda kafası karışık olanlar olduğunu bildiğim için böyle bir video çekmeye karar verdim. Aşı olma sürecini anlatacağım ve göstereceğim. Ve sonrasında da ilk 48 saati raporlayacağım. Yani erken yan etkilerini hep beraber görmüş olacağız. Sadece sol kol ağrısı hakkında çok iyi bir assessment yapamayabilirim. Çünkü kolum şu an bile birazcık ağrıyor. Dün galiba sporda <laughs> yanlış bir hareket yaptım. Ama onun dışında her şeyi çok doğru bir şekilde çekeceğim. Gerçekten bir yıl boyunca eve kapandıktan sonra sonunda aşı olabilecek olma fikri beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Umarım etkinliği çok yüksek olur ve hayat bir an önce normale döner. Tabii ki aşı olduktan sonra da maske vesaire bütün önlemlere devam edeceğiz. Ama bu bence hepimiz için çok büyük bir adım. Birazcık randevu alma sürecinden bahsetmek istiyorum. Umarım anlatırken kendi randevuma geç kalmam. E-nabıza giriyorsunuz ve orada normalde Covid-19 diye bir sekme var ve eğer sıranız gelmediyse Covid-19 aşısı için öncelikli değilsiniz gibi bir ibare çıkıyor. Ama sizin sıranız geldiğinde o değişiyor ve randevu alabiliyorsunuz şeklinde bir ifade çıkıyor. Orada ya aile hekiminden ya da hastaneden randevu alma seçeneğiniz oluyor. Ben hastaneden randevu almayı tercih ettim. Çünkü benim aile hekimliğimde aşı yapılmıyordu. Buna dikkat edin. Çünkü bazı arkadaşlarım aile hekimliğinden randevu aldıktan sonra orada aşı yapılmadığını öğrenmişler. Öyle olunca da tekrar 182'yi arayıp uğraşmak zorunda kaldılar. Yani tabii dünyanın sonu değil ama uğraşmak istemezsiniz. O yüzden mutlaka aile hekiminden randevu almayı düşünüyorsanız öncesinde bir arayıp orada aşı yapılıp yapılmadığını kontrol etmenizi öneririm. İstediğiniz herhangi bir hastanede tamamen ücretsiz şekilde yaptırabiliyorsunuz. Hem devlet hem özel buna dahil. İl il, ilçe ilçe seçebiliyorsunuz. Kütüğünüzün nerede olduğu da önemli değil hastane seçiminde. Yani benim bir sürü arkadaşım şu an okul online olduğu için kendi memleketlerindelerdi ve orada aşı oldular. İkinci dozu da burada olabilecekler. Böyle bir soru olmuştu mesela, hani her iki dozu da aynı yerde mi olmak zorundayız diye. Hayır, öyle bir şey yok. İkinci doz için 28 gün geçtikten sonra tekrar portala girip yeni bir randevu oluşturuyorsunuz ve yine istediğiniz yerde girebiliyorsunuz. Tabii ki yine girdiğiniz yerde bunu sormakta fayda var. Randevu alma süreci bu şekilde. Eğer aşı sürecini ve sonrasında olacakları merak ediyorsanız şimdiden beğen butonuna tıklayın ve sonra izlemeye devam edin.
Eyvah, arabam buz tutmuş <laughs> ve randevuma şu an 27 dakika kalmış bulunmakta. Keşke videoyu döndüğümde çekseydim, biraz gerildim. Şu buzlar çözünür çözünmez <laughs> yola çıkacağım. Zaten yakın bir yer ve bugün sokağa çıkma yasağı var. O yüzden trafik yoktur diye düşünüyorum. Sokağa çıkma yasağı olduğu için de birazcık havalı hissediyorum doğrusu kendime, en havalı günlerimden biri. Kendim hakkında birazcık bilgi vereyim bu arada. 21 yaşındayım. Yan hastalık olarak da astımım var bir tek. Birazcık gerginlik işte bu dönem. Şimdi bundan sonra umarım daha rahat edeceğiz. Onun dışında da başka bir sağlık sorunum yok. Umarım antikor oluşturabilir canım vücudum.
Benden başka aşı olmaya gelen kimse yok. O yüzden birazcık gerginim. <laughs> O yüzden umarım yapılıyordur bu iş. Sanırım diğer sağlık çalışanlarını dün falan halletmişler. Arabamı da yolun kenarına bir yere park ettim. Umarım çalınmaz ve umarım çekilmez. <laughs> Aşı olup çıkacağız. Bekliyorum şimdi. Aşımı oldum. Çok azıcık acıdı ama o sırada fotoğraf çekilmekle meşgul olduğum için acıyı düşünemedim. Şu an kolumda çok hafif bir uyuşması var. Hani her aşıdan sonra olduğu gibi bir 15 dakika burada müşahede altında kalmam gerekiyormuş. Herhangi bir reaksiyon vesaire verirse vücudum diye. Zaten burada bir 5 dakikası geçti. Bekliyorum. Umarım arabam çekilmez beklerken. Tek dileğim bu.
15 dakikam doldu. Herhangi bir alerjik reaksiyonum olmadı çok şükür. Sadece dediğim gibi hala kolumda ufak bir sızı var. Böyle bu tetanoz aşısından sonra vesaire olduğu gibi. Şimdi eve gideceğim.
Eve geldim. So far so good. Çok aç olmam dışında herhangi bir <laughs> problem yok. O yüzden şimdi hemen kahvaltı yapacağım. Çünkü onun baş dönmesiyle aşının <laughs> yapacağı etkilerin karışmasını istemeyiz.
Saat 12, yani Sinovak aşısını vurulalı tam 2 saat oluyor. Herhangi bir şey hissetmiyorum ek olarak. Birazcık bacaklarım ağrıyor ama muhtemelen yine spora bağlı bir şey. Dediğim gibi hani kolumda tabii ki hala bir ağrı var. Dönüşte mesela araba kullanırken de hani sol kolumu kullanmakta birazcık zorlandım ama biraz da benim drama queenliğimden dolayı. Yani aslında bayağı hafif bir ağrı. İlerleyen saatlerde artan bir etki olacak mı merak ediyorum. Tekrar merhaba. Saat 7, yani aşı olalı yaklaşık 9 saat oldu. Bacak ağrım hala devam ediyor ve artık daha fazla aşıdan olduğunu düşünüyorum spordan ziyade. Çünkü otururken de birazcık hissediyorum. Ama dediğim gibi hani bu birazcık benim kendi şeyim de olabilir, psikolojik hissim. Biraz da halsiz hissediyorum ama bunu da hani sabahın köründe <laughs> aşı olmaya gittiğim için ondan dolayı da halsiz olabilirim. Çok emin olamıyorum. Son semptomum da boğaz ağrısı <laughs> ama az önce 40 dakikalık bir kulüp sunumu yaptım. Ondan da olabilir. O yüzden bence en mantıklısı yarın sabahı beklemek. Bu semptomların hangisi kaybolacak, hangisi gerçekten var, hangilerini ben uydurmuşum <laughs> bunu öğrenmek için. Ben hani her şeyi size aktarmak istediğim için bütün hissettiklerimi söyledim. Görüşmek üzere.
Günaydın. Covid aşısını olalı tam 24 saat oluyor. Yani şu an pazar saat 10'da sizin için uyanıp presentable bir hale büründüm. Sesimin de kusuruna bakmayın. Yeni uyandığım için düzgün bir şekilde raporlamak istedim. Hala halsizliğim devam ediyor. Genel olarak böyle sanki bir başım uyuşuk gibi birazcık hissediyorum. Onun dışında bacak ağrım çok azaldı, yani hiç dünkü gibi değil ve boğaz ağrım da yok şu an, hissetmiyorum. Dolayısıyla çok daha iyi bir durumdayım. Hatta bugün belki kar oynamaya çıkarım diyorum. Çünkü hava çok güzel, çok güzel kar yağıyor. Hatta ilk bu videoyu karın önünde, yani camın önünde çekmeye çalıştım. Ama sonra hani fark ettim ki <laughs> öyle olunca ışık arkadan geliyor, fizik. <laughs> Ve çok karanlık çıktım. <laughs> Dolayısıyla yapamadım. Çok oynamaya çıkmak istiyorum ama bir yandan da çok soğuk.
O yüzden karar vermeye çalışıyorum ne yapsam diye. Bir yandan da böyle şey diyorum, hani evde acaba kahve yapıp böyle karı izlesem mi? Huzurlu bir şekilde hiç ıslanmadan, üşümeden. Siz genelde karda ne yapmayı seviyorsunuz? Böyle evde kahve yapıp hani kitap okumayı seven tarafta mısınız? Yoksa çıkıp böyle o kirlenip o karın içine yatmayı sevenlerden misiniz? Yorumlara yazın.
Günaydın. 48 saat doldu. Aslında 50 saat falan doldu. Çünkü ben bir arkadaşımla kar oynamaya çıkmıştım ve saatin farkına varamamışım. Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Halsizliğimden pek bir şey kalmadı. Dün akşam birazcık iştahsızlığım var gibi geldi. Çünkü ilk defa canım guacamole çekmedi. Ama yemekte 50 tane falan bulgur köftesi yediğimi hatırlattı Pelin. O yüzden ondan dolayı olması muhtemel. Sol kolumda da oynatırken falan herhangi bir ağrı kalmadı. Sadece dokununca öyle oraya bir aşı yapıldığını hissedebiliyorum. Onun dışında dediğim gibi gayet iyiyim. Yani en azından kısa süreli yan etkiler açısından bu aşıyı güvenli olabilirsiniz. Umarım vücudum hızlıca antikor oluşturmaya başlar ve umarım aşı olmak isteyen herkes, ki herkes olmak istemeli bir an önce bu pandemiyi atlatabilmemiz için, aşıya yakın zamanda ulaşabilir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.